Bakayım. Hmm, güzel tavuk. Ala aşkım. Ala ye, gel burada ye. Artık linçlemiyor. Beho. Seni nerede buldum? Seni bir çöp kenarında buldum. Karnında büyük bir yara vardı. Gözün hep intaplıydı, kapalıydı. Kulağın kesik senin. Efendime söyleyeyim, kirliydin. Her gün sana sucuk verdim. Eve aldım, bir kere banyo ettirdim. Sonra dışarı çıkardım tekrar. Sonra her gün kapıma geldin değil mi? Evet de tamam. Sonra baktım ben sana. Sonra baktım gelirken kankişilerini de getirdin. Onlara da baktım, sana da baktım değil mi Beho? Aferin sana. Dişleri de çürük Beho'nun. Bir gözü görmüyor. Diş, orta dişlerinden iki tane tek kalmış. Neyse baktım. Büyüttüm, getirdim. Rengi kendine geldi. Yani derisi canlandı resmen, tüyleri. Yarası kapandı. Gözün iltihabı gitti. Her gün temizlik yapmaktan. İki defa da bir ilaç sürdüm. Ee, yarası tamamen kapandı. Sonra baktım, konteynere getirdim kendimle beraber. Sonra konteynerim değişti. Üç akşam orada kaldı. Dördüncü gün gittim, onu tekrar aldım, kendimle getirdim. Böyle baktım işte Beho'ya. Sonra ne yaptım? Bir kediye bir evde ne, ne lazımsa gerekli bütün malzemelerini aldım. Mama kabı, su kabı, ee, neydi? Tuvalete, kumu, tarağı, ne lazımsa hepsini aldım. Konteynerimde bakıyorum. Benimle beraber kalıyor konteynerimde. Değil mi Beho? Beğendin mi? Konuşsana. Sana böyle dokunuyorum. Biraz böyle çok ürkek, çok saldırgan, sokak kedisi olduğu için en ufak reflekse karşı tepki veriyor, pati atıyor. Yavaş ye. Bir sürü mama aldım. yirmi dört kavanoz mama var elimde. Senin dişin yok diye yaş mama aldım sana. Kuru mamayı fazla vermiyorum sana. Yeter ki sen kendine gel. Kilo da aldı. Zayıftı. Umarım beğenir, abone olursunuz kanalıma. Videolarıma güzel yorumlarınızı atarsınız. Herkese iyi akşamlar.